O nerede diyordum. Herhalde o, emin değilim. Emin değilim. O dağların içinden çıktı geldi. Yani ben o direğin dibinde gördüm, fark ettim. Biz hala bekliyoruz burada. Çok üzüldüydüm bu yok diye. Gel. Gel. Gel bakayım Yasin amca. Şapkamı çıkarmayayım, gel. Gel. Tanıdın mı beni? Tanıdın. Yasin amca. Seni paytak ayaklarını severim, gel. Gel. <laughs> Gel. Gel. Gel bakayım, gel. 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 Anladınız mı? Bunu çok seviyorum. Tin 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 tin. Dağların içinden çıktı geldi. Yok, hemen gideceğim arkadaşlar. Onlar bekliyordu. Onu görünce dayanamadım. Hepsi bekliyor bakın. Ben şu torbanın yarısını daha dökeyim ya. Gel. Gel gel. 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 O, ama o aç. Acıkmış, onlar da aç. Ben gideyim, sen onlara rahat ver, tamam mı? Ha? Götüreyim mi seni? Ha? Götüreyim mi? Hadi bin de götüreyim. Senin burada yatacak yerin yok. Baksana hep ıslanmış, üzerine kar yağmış. Ya işte hastalanınca gelemedim. Anladınız mı?
Hadi ben seni götüreyim, bunlar rahat yesin. Tamam mı? Hadi geç kaldık, daha biz kliniğe gideceğiz, tamam mı? Hadi. Bismillah. Tamam, seni de seveceğim. Gel. Hadi. Gel. Kalmak istiyorum. Hadi kal bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ona üzüldüm. Yaklaşamadı. Anne o. Ama hepsini yetecek kadar mama bıraktım arkadaşlar. Biraz daha fazla mücadele edeceğiz. En az 2 günde gelmemiz gerekiyor buraya. Olur ya. Olur ya, bir de şöyle gireyim de gözüm arkada kalmasın. Hani küçük bebek bebek atarlar da oraya sığınır da. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Bu ne lan? Bu ne lan? Bismillah. Korkma. Korkma benden, tamam? Allah'ım sen çok büyüksün yaradanım. Gel, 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 gel. Gel, gel. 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 Korkma benden, korkma. Sakin ol. Sakin ol. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel Allah'ım, sen gönderiyorsun Yaradanım, sen gönderiyorsun, kurban oldum Allah'ım. Gel. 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 Allah'ım, gidiyorum arkadaşlar, gidiyorum. Gidiyorum. Olur ya, dedim ki bir sığınan mığınan olur. Gel. Gel. Zarar vermeyeceğim sana. Gel. Gel, dur. Dur. İşin kötü yanı da ekmeği hep oraya attım. Hah, bir tane var. Allah'ım, Allah'ım sen ne büyüksün. Yaradanım sen ne büyüksün Allah'ım. Gel. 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 Kalkıp kaçacak dermanı yok. Kalkıp kaçacak dermanı yok. Kalkıp kaçacak dermanı yok. Rüyamda ağlayan bebek gördüm. Anladınız mı? Ağlayan bebek gördüm rüyamda. Ağlayan bebek gördüm rüyamda. Ağlayan bebek. Ağlayan bebek gördüm rüyamda. Ağlayan bebek gördüm rüyamda. Ağlayan bebek gördüm. Allah'ım, buradan dönderen, buradan gönderen Allah'ım sen çok büyüksün. Sen çok büyüksün. Sen çok büyüksün. Gezin dolaşın. Evde yatmayla bunlara bulamazsınız. Bunlara ulaşamazsınız arkadaşlar. Düşünün lan. Bu havada kim gelir kim geçer. Gel. Gel. Allah canını almasın tehlike.
Şu an bitmiş, bitmiş, bitmiş. Arkadaş olalım mı seninle? Ha? Ay benim araba sıcacık. Bir arkadaş daha var. Biraz burun şeyi var olsun. Onunla idare eder. Birbirinize burnunuzu çekerek gidersiniz. Gel. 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 Tamam. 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 Gel. Gel. Çok korkuyor. Islanmış. Cımcılık olmuş. Cımcılık. Ben de oldum. Olsun. Şuna baksana arkadaşlar. Çaresizliğine. Üzüldüğüm ne biliyor musunuz? Bunu atan insan. Maalesef. O burnu şeyden ağrıyor arabada. Gel. Gel. Tamam. Hadi git kızım sen git. Hadi kızım sen git yürü. Hadi git sen. Hepsinin sıkıntısı bir ayrı. Gel. Şşt, yürü. Hadi bak. Hadi git kızım. Hadi, hadi. Ben onu ikna etmeye çalışıyorum kızım, oldu mu? Seni çok seviyorum ama sen daha güçlüsün. O çok çaresiz. Hadi. Hadi yukarıya git. Yukarıya git. Orada tüpüş tüpüş oyna. Tamam, tüpüş tüpüş oyna. Ben sana yaş mama getireceğim. Tamam, hadi bakayım. Gel. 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 Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam. Gel. Bana güven. Ben sana çok güzel bir yuva bulacağım. Çok güzel bir yuva bulacağım. Çok güzel bir yuva bulacağım. Söz veriyorum sana. Eğer yuva bulamazsam bana istediğini söyle. Sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum. Bak. Montumu vereyim mi sana? Hı? Montumu vereyim mi? Hı? Gel. Hı. Gel. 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 Bak. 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 Gel. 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 Burada yaşayamam. Ölüm, ölüm. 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 Gel. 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 Allah da seni atana böyle çaresiz. Gel. Gel. Kurban olurum. Seni yaratana kurban olurum. Seni yaratana kurban olurum. Seni verene kurban olurum. Seni yaratana. Senin içinde hiç kötülük yok da işte insanlardan çektiğinden en güvendiğin getirdi bıraktı seni buraya, değil mi? En güvendiğin. Tamam. Alacağım arkadaşlar. Şunu arkadaşlar. Heh. Korkma artık benden. Hı. Heh. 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 Rahatladı, gördünüz mü? Gel. <laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ben sana bir yer bulacağım, tamam mı? Isınalım biraz, tamam mı arabada? Hemen al diyeninizi duyar gibiyim. Öyle kolay değil arkadaşlar. Anladınız mı? Anladınız mı? İkna etmek kolay değil. Onun yaşadığı acıları, sıkıntıları en güvendiği getirdi attı buraya bunu. Bura bir dağ başı arkadaşlar. Savunmasız, hasta. Hemen gidiyoruz, tamam mı? Hadi Allah'a ısmarladık.
Zayıf. Sadece kemik geliyor elime. Beni seviyor musun? Neymiş Yasin amca? Yasin amca. Yasin amca. Yasin amca. Sen ne arıyorsun lan? Sen de burnunla perişansın. Götüreceğim sizi, ulaştıracağım, merak etmeyin. Tamam. Veteriner amcaya götüreceğim sizi, oldu mu? Üzülmeyin, tamam. Size yuva da bulacağım inşallah. Tamam, üzülmek yok. Üzülürseniz ben de üzülürüm. Önce Allah, sizler için mücadele ediyor. Sizlerin mutluluğu için, sizlerin huzuru için, sizlerin iyi yaşaması için. Tamam mı? Beni seviyor mu? He? Yasin amca, Yasin amca, Yasin amca, Yasin amca. Allah yeter ki sağlık sıhhat versin. Değil mi bebeğim? Yasin amca, Yasin, Yasin amca, Yasin. Yasin amcam sana dertlenirsin kuzum. <laughs> Kurban olurum seni yaradana. Nereden nereye, değil mi? Seviyor mu beni? Ben kötü müymüşüm? Bir de hır dedin bana.
Hıy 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 dedim. Sen ne örüyorsun lan burnunla? He? Daha buralar şey ya, yünlü ya arkadaşlar. Daha ıslak. Yok. Tamam ya, tamam tamam, götüreceğim seni, götüreceğim. Veteriner amcaya götüreceğim seni. Tamam tamam kızım, tamam. Yok yok. Tamam tamam, bak az kaldı, az kaldı. Az kaldı kızım, az kaldı. Gel gel bakayım. Ha, aşağı ineceksin. Bunun neyi büyük çişi geldi. Tamam, yap oraya çişini yap. Şimdi duracak durumda değilim arkadaşlar. Tamam tamam, ne oldu kızım, ne oldu? Dur. Dur, yok değilmiş. Çok korkuyor. Dur tamam, şu petrolde duralım, dur. Dur 2 dakika daha dayan. Ne oldu kızım? He? <laughs> Araba arıza yaptı kızım. Yok. Biz geldik de iğnemi yaptırmaya gidiyorduk. Dur kızım. Oldun da geldi baksana. Oldun. Oğlum niye geldiniz lan? Burada kaldık da. Çekil kızım, tamam. Çekil bakayım. Bismillah bakalım. Çekil bakalım. Dur. Bir daha deneyelim. Bismillah. Bismillah. Yok.
Acaba şurada bir şey mi takıldı? Bura açık ya bu. Ne yapacağız? Dur. Oldu yitin lan arkada. Abo. Oğlum yitinsene lan. Başkan bir gel yitelim. Herhalde vitese geçmiyor. Vitese geçmiyor. Baskı balat olabilir belki. Baskı balat aklıma geldi benim sadece. Bismillah.
Haydi bakalım.
Haydi biz.
Bakalım. Haydi.
Haydi bakalım. Dur.
Nereye çevireceğiz?
Aşağıya. Ha. Baba kusura bakma sana zahmet oldu ya. Allah razı olsun ya. Şuradan herhalde aşağıya doğru giderim. <laughs> Hadi Allah razı olsun ya, kusura bakma. Burada da bırakırdım da. Burada da bırakırdım da arabayı, arabada yavru var. Ya yok, köpek yavrusu var. Heh. Hay Allah razı olsun. Baba bundan sonra gider, Allah razı olsun.
Ne, tamam git.
Ha. Hadi. Ha. Abo. Abo. <laughs> İnneyi yaptırdık. İnneyi yaptırdık. Ah. Ay. İnneyi yaptırdık, gel gayrı. Vallahi inneyi kökten yaptırdık. Aha geçti. Ah. Yok. Dur. Yok.
Hay Allah'ım ya. Dur kuzum. Dur. Şunlara bak hele. Ay. Ay anasını ay. Dur lan. Bismillah. Haydi istirahat gayrı. Hay anasını hay lan. Hay anasını hay lan. Şuna sevindim. Yok bu değil. Neredeydi o? Üç kardeşin biri var ya. Ben çıkarken yatıyordu burada. Gel bakayım. Gel. Neredesin? Ha daha. Ne yapıyorsun? He? Çok sevindim seni gördüğüme. Çok mutlu oldum. He, he, he. Farkındayım. Biraz ağrıyor. Heh, tamam dur. Dur gel. Öbür iki anne sıkıştırdı ya. Tamam gel. Ama seni de arabada yatıramam ki. He. He, seni de arabada yatıramam. Arabada öbürü var. Yolun kenarına gitmişti. Hatırladınız mı? Aa, sen niye indin? Dur. Dur sen inme dur. Gel gel. Gel şunlara bak hele. Bunlar gevşek. Gel kızım gel. Gel. Gel sen inme. Gel. Gel. Hadi. Ha, açık bırakmışsın. Arabayı bir daha deneyelim. Yok. Aman diyeyim ekini yakacak. Debriyaj boşta arkadaşlar yani. Şey ne onun adı? Şey yok gibi sanki. Cam açık kalır da. Vallahi iğneyi yaptırdık.